Evet, neredeyiz? Fethiye Tersane'deyiz. Şimdi yeni biten Lyson Dream adındaki Trawler modeli teknemizi gezeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, bayağı da büyük. Öf. Öf. Evet, şimdi Lyson Dream adındaki gemimizdeyiz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle Trawler modeli bu. Benim en sevdiğim modeldir. Trawler modeli. Vay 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 vay. İşte budur arkadaşlar ya. İşte budur ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Bakar mısınız ya? Bakar mısınız ya? Bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar ya. Dinlence bölümü. İşte bu. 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 İşte bu ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Evet. Evet, şimdi ne bölümü burası arkadaşlar? Burası nedir? Salon bölümü. Vay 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 vay. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Bu nedir ya? Vay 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 vay. Evet, aşağıya da iniliyor buradan. Şimdi devam ediyoruz. Çok güzel, harika. Böyle mi? Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Buradan, evet, burada bir, burası üst kabin.
Orası üst kabin abi.
Burada bir kameramız arkadaşlar. Bakınız. Vay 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 vay. Evet, selam arkadaşlar. Evet, WC'miz. Evet, harika. Harika. Evet, çok güzel ya. Çok güzel ya. Çok güzel. Vay vay vay. Işıklar açık mı? Evet, şimdi merdivenlerden iniyoruz arkadaşlar. Merdivenlerimizden. Evet, burada bir kameramız var. Yine bir vay vay vay. Yine burada bir kameramız, WC'miz. Evet, harika. Harika. Evet. Şöyle. Evet, selam arkadaşlar tekrar. Evet.
Orada biraz daha
Evet, burada hemen bir yan kameramız var. Evet. Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel. İşte tabii Trawler ya. Trawler ya. Trawler. Evet, burada bir kamera daha var. Vay, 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 vay. Öf, burası ne oluyor? Master. Heh, master kabinimiz arkadaşlar. Kameramız. Bakınız. Bakınız, görüyor musunuz arkadaşlar? Master kabin. İşte. İşte bu ya. Ben boşuna Trawler demiyorum ya. Ben boşuna, evet, banyomuz. Şöyle. Boşuna, boşuna, boşuna Trawler demiyoruz ya. Vay, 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 vay. Vay. Evet, burası bitti. Şimdi aşağıda alt kat 3 kameramız var. Şimdi tekrar çıkıyoruz yukarıya. Heh. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar üst katta salon bölümü. Şimdi yeniden aşağıya iniyoruz. Aşağıya. Evet, şimdi aşağıya indik. Tekrar kayıt devam ediyor. Evet arkadaşlar. Vay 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 vay. Makine dairesi. Ne bunlar abi? Volvo Penta.
Volvo Penta 500.
500 500 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası bile evet su üretiyor. Deniz suyunu değil mi? Deniz suyunu tuzlu suyuna çeviriyor.
Jeneratörler.
Evet, jeneratörler arkadaşlar. Dehşet dehşet. 500 500 yazıyor üstünde zaten. İki tane Volvo Penta. Vay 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 vay.
Çiller sistem.
Vay.
Hem de klimalı bak.
Vay. Ne klima?
Çiller sistem.
Ha, çiller sistem.
Marine Pool.
Evet, evet. Burada bir yine kameramız daha var. Arkadaşlar evet şöyle. Yani bu gemide kaybolursunuz, onu söyleyeyim size. GPS falan takmanız lazım. Evet. GPS takmanız lazım. Evet.
6. Daha bir tane daha iki kabin daha.
Şimdi devam ettik. Burada yine bir kamera daha var arkadaşlar. Ben boşuna söylemiyorum. Ben boşuna söylemiyorum. Bu nedir? Bu nedir? Kayboluruz ya. Kayboluruz gemide.
6'yı saydım.
Evet arkadaşlar şimdi tekrar yeniden üst kata çıkıyoruz. İlerliyoruz. Evet fıstık fıstık fıstık. Evet. Evet. Şimdi yine salon bölümündeyiz. Şuradan zaten yine dinlence bölümü.
Dışarı çıkacaksın.
Şimdi dışarıya çıktık arkadaşlar. Dışarıya çıktık tekrar. Evet şimdi arkadaşlar yeniden yürümeye devam ediyoruz. Evet. Keçi yolundayız. Buraya keçi yolu deniyor anladığım kadarıyla. Evet. Bakınız arkadaşlar devam ediyoruz. Yani yürü yürü bitmiyor zaten. Yürü yürü bitmiyor. Kaç metre bu Emrah? Evet arkadaşlar neredeyiz şimdi?
Bak.
Mutfak bölümü. Evet.
Yani tekne kadar mutfak.
Evet arkadaşlar. Vay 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 vay. Mutfak. Ankastreler falan arkadaşlar.
Bayağı bildiğin ev mutfağı bu.
Evet.
Bulaşık makinesi, fırın, çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi. Bulaşık makinesi, fırın, çamaşır makinesi.
Bak kaç tane buldum.
Evet, evet. Bakın buzdolabı çift kapı, devasa. Ve şurada yine bir buzdolabımız var. Buzlukmuş arkadaşlar.
Buzluk değil mi?
Evet, şurayı bir açabiliyor muyuz? Burası ne? Evet, devam ediyoruz.
Gel, orada bir kabin daha var.
Burada bir, burada evet, burada bir dinlenme kaptanın, yedek kaptanın Miço'nun dinlenme bölümü var arkadaşlar.
Evet.
Yine WC'si var. Bu şeyleri açabiliyor muyuz? Evet, Kaptan Köşkü'ndeyiz arkadaşlar. Dümenimiz. Evet, Emre arkadaşımız biraz... Vay, vay, evet arkadaşlar. Evet, bu nedir abi? Bu nedir? Bu nedir? Nasıl kullanacağız bunu abi? Nasıl kullanacağız bunu? Bu nedir? Siz verin ama ben bunu var ya öttürürüm, öttürürüm. Bak burada evet arkadaşlar çift makina. Harika, harika ya. Çok güzel abi. Bakın işte gördüğünüz gibi Devi Derya, Kaptan Köşkü'nden. Evet, joysticklerimiz burada.
Ne biliyor musun?
Sağ sol motorları, kafaları, arkaları, kıçları sağa sola yatırmak için, çevirmek için.
Bu ne biliyor musun? Evet.
Evet.
Bu da bu dümensiz kullanabiliyorsun bunu.
Çok güzel. Çok güzel abi. Harika ya. Bayıldım ya. Bayıldım ya. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bir de aşağı inin.
Şu manzaraya bakın ya. Şu manzaraya bakın. Bakın tekrar çıktım.
Aşağıda da kabin var. Burada da kabin.
Tekrar çıktım. Evet. Evet. Güverte bölümündeyiz. Geliyorum. Geliyorum. Güverte bölümündeyiz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Ben boşuna troller demiyorum ya. Ben boşuna demiyorum ya. Nereye şimdi?
Burada da
Evet arkadaşlar şimdi Kaptan Köşkü'nde tekrar bir kabin daha var dediler. Artık yani inanamıyorum yani. Şimdi merdivenlerden ineceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kabin daha indik. Evet. Evet burası bayağı koğuş modeli gibi ama bayağı ciddi burada insan yatabiliyor personel. 1, 2 ranza sistemi. Evet burası şöyle. Evet arkadaşlar. Vay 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 vay. Evet lavabosu, WC'si arkadaşlar. Yani bu gemide arkadaşlar bu gemide kaybolursunuz yani onu söyleyeyim size.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi dehşet bir gemi. Gerçekten gemi yani. Kaç metre demiştiniz arkadaşlar?
24.
24 metre arkadaşlar. 24 metre. Eni kaç tahmini? 6.50 eni var. 24 metrelik bir gemideyiz şu anda. Dehşet. Üst kata çıkmadık. Terasa daha çıkmadık. Dur arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Terasa da çıkacağız. Terasa çıkartmadınız bizi. Evet şimdi sevgili arkadaşlar üst kata çıkıyoruz hızlıca. Vay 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 vay. İşte abi. İşte evet arkadaşlar. Burada futbol sahası. Hemen kaleleri hazırlıyorsunuz. Ne istiyorsanız ya da buraya isterseniz helikopter falan da indirebilirsiniz. Evet burası bot yeri aynı zamanda. Vinçi var bakınız burada. Evet bunlar acil güvenlik botları. Evet vinçimiz evet aşağısı. Şöyle Fethiye'nin tersaneleri şöyle. Şöyle evet. Yalnız şeye bayıldım. Arkadaşlar bu gemiye evet bayıldım. Heyecan yaptım çok. Çok güzel, muazzam, muhteşem, muhteşem. Bakın barı, barı. Emrah'cığım oradan bir biraları açıver. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da gemimizi yönetebiliyoruz buradan. Evet vah vah buraya bayıldım. İşte açık hava. Buraya bayıldım.
Şuradaki bit gibi şeyleri tanıyor musun?
Buraya. Burayı lütfen. Öbür bizim Ben Bahçeli'ye hakaret yapmayalım. Bana her şeyi söyle. Benim tekneme, motosetime, kedilerime bana bir şey söylemeyin bir. <laughs> Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Sevgili Emrah'cığım çok teşekkürler abicim. Bizi gezdirdin, dolaştırdın. Güle güle kullan dostum. Güle güle kullan. <laughs>
<laughs> Tabii tabii. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bayıldım bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Çok sevgiler, selamlar. Bu görmüş az önceki çektiğimiz videosunu çekmiş olduğumuz gemilerin tersane bölümü, yapım aşaması. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada bir trawler var. Şurada bir trawler var. Vay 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 vay. Çok güzel ya. Muhteşem ya. Evet bunlar şunlar direkleriymiş. Arkadaşlar şöyle parmağımla. Evet. Şöyle. Bakınız. Evet devam ediyoruz videomuza. Yine burada bu nedir? Bu da mı trawler? Evet. Değil mi? Vay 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 vay. Arkadaşlar kolay gelsin. Kolay gelsin. Vay bu şu arkadaşlar şu guletmiş. Evet. Şimdi ne durum? Omurgası mı yapılıyor önce? Değil mi? Omurgadan başlanıyor.
Yani tahtalara girme tamam.
Tamam geldim. Vay be. Evet arkadaşlar ya. Gemilerin doğuşunun doğumhanenin yerindeyiz, kalbindeyiz.
Bu 19 metre alfa var ya, alfanın aynısından yapmış bir tane daha.
Bu 19 metreymiş arkadaşlar.
Bu da 46 mı?
Evet, aha burada bir tane daha var öyle mi? Üf, bu ne ya Emrah?
Böyle başladı.
Oğlum bu ne lan? Gemi lan bu. Bu komple değil mi bu?
Gemi zaten. Gülen bu 44 mü 46 mıydı?
Vay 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 vay.
Arkadaşlar ya kamera yetmiyor ya. Yetmiyor ya. Şuraya bakar mısınız ya? Kaç? 46 mı bu?
Aha.
Vay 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 ya.
Bak böyle başlıyor, anladın mı? Bak nasıl demiri koyuyorsun.
Evet, evet.
Demirin üstüne sargılarla eğrilerle.
Evet. Salmasının üstüne başlanıyormuş arkadaşlar. Şu alttaki gördüğünüz gri metaldir.
Bak gel.
Salma. Salma. Evet, devam ediyoruz.
Bak sarılmaya başlanmış bak, görüyor musun? Bak sargı yapıldıkça böyle kapanıyor. Gördün mü?
Anladım. Vay be. Vay be arkadaşlar. Evet. Şu metal değil mi? Şu. Tank. Tank gibi tank. Vay anasını ya. Şuraya baksanıza ya. Arkadaşlar. Tam bildiğiniz geminin omurgası şu anda. İskelet yani. Omuriliği diyelim. Evet. Evet.
Armea Atem Dwart Ad.